Online satış mağazası Beard Market sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi üç Nisan Cuma. Avustralya'nın Covid aşı kampanyasında büyük değişiklik. Milyonlarca kişi iki hafta içerisinde aşı hakkı kazanacak. elli yaş üstü herkes üç Mayıs'tan itibaren Sydney Olympic Park ve Geelong'daki Ford fabrikası dahil kitlesel aşı merkezlerinde aşı olabilecek. Uzmanların sadece öncelikli gruplara aşı yapılması yönündeki katı kuralların kampanyayı yavaşlattığı uyarısı üzerine Başbakan Morrison aşı tarihlerini öne çekti. Faz iki kapsamındaki elli yetmiş yaş arası altı milyon beş yüz yetmiş bin kişi solunum klinikleriyle eyalet ve topraklardaki merkezlerde üç Mayıs'tan, pratisyen hekim kliniklerinde ise on yedi Mayıs'tan itibaren yaptırabilecek. Federal hükümet Pfizer Covid aşısını elli yaş altı vatandaşlarla sınırladı. Sağlık Müsteşarı Brendan Murphy, dünkü ulusal kabine toplantısının ardından Pfizer aşısının birkaç istisna hariç elli yaş altına uygulanacağını açıkladı. Murphy, ancak insanların daima seçim hakkı var ve yılın ilerleyen zamanlarında daha fazla Pfizer aşısı sunulacak. Bu aşamada Pfizer aşısını elli yaş ve üstüne uygulamayacağız. elli yaş üstüne AstraZeneca'yı tavsiye ediyoruz. elli yaş üstünde risk fayda dengesinde aşı olma ağır basıyor dedi. elli yaş üstü gruptan Pfizer aşısı yaptırmak isteyenlerse yurt dışından daha fazla aşı gelmesi için yıl sonuna kadar beklemek zorunda kalacak. Rahat bir emeklilik için bireysel emeklilik hesabında ne kadar paranız olmalı? dört yıl içerisinde ortalama bireysel emeklilik mevduatlarında yüzde altmış artış görüldü ancak çoğu vatandaşın emeklilik için yeterli tasarrufu olmadığı belirtiliyor. Bir emeklilik fonunun açıklamasına göre iki bin yirmi Aralık itibarıyla kurumdaki yedi yüz elli bin hesabın tüm yaş grupları için ortalaması sadece seksen iki bin yüz altmış üç dolarda bulunuyordu. iki bin on altıda bu seviye elli bir bin dolardı ancak Avustralya Bireysel Emeklilik Fonları Birliği'nin rahat bir emeklilik için tavsiye ettiği miktar beş yüz otuz beş bin dolar olarak bildiriliyor. ellili yaşlarda ve altmışların başlarında bulunan emekliliğe yakın vatandaşların hesap ortalaması sadece yüz kırk dokuz bin dolar. otuz yaş altı kişilerin hesaplarında ise sadece on dört bin dolar bulunuyor. Sydney'de toplu taşıma her pazartesi ve cuma ücretsiz olabilir. Şehir merkezine çalışanların çekilmesi ve iş hayatının canlanmasını hedefleyen bir plan kapsamında Sydney'de toplu taşımanın pazartesi ve cuma günleri ücretsiz olabileceği bildiriliyor. Sydney merkezinin geleceği konulu zirvede konuşan New South Wales Maliye Bakanı Dominic Perrottet, fikre açık olduğunu ve değerlendireceklerini belirtti. Bakan, pazartesi ve cuma günleri trenlerde ve otobüslerde daha az yolcu olduğunu vurguladı. Sydney Belediye Başkanı Clover Moore da yolcuların teşvik edilmesi ve toplu taşımanın daha ulaşılabilir olması fikrine destek verdi. Çin'den Avustralya'ya kuşak ve yol girişimi tepkisi, ilişkileri kötüleştirecek geri adım. Çin, Avustralya'nın kuşak ve yol girişimi kapsamında Victoria Eyalet Yönetimi ile Pekin arasında imzalanan iki işbirliği anlaşmasını iptal etmesine tepki gösterdi.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Avustralya'nın kararını zaten yıpranmış olan ikili ilişkileri daha da kötüleştirecek bir geri adım olarak niteledi. Wenbin, Victoria eyaleti ile ülkesi arasındaki iki işbirliği anlaşmasının iptali üzerine Avustralya'ya sert bir açıklamayla yanıt verdi. Çin'in daha fazla karşılık verme hakkını saklı tuttuğunu ifade eden Wang, Avustralya'yı bu kararından vazgeçmeye çağırdı. Wang, Avustralya'nın kararından geri dönmemesinin Çin'in sert şekilde karşılık vermesine yol açacağını ifade etti. Bilim Kurulu toplantısı sonrası Bakan Koca'dan kritik açıklamalar. Koronavirüs Bilim Kurulu bugün bir kez daha salgın gündemiyle toplandı. Toplantının ardından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, vaka sayılarında hedeflenen düşüşün sağlanamaması halinde tedbirlerin sıkılaştırılmasının değerlendirildiğini belirtti. Yeni bir mutasyon türünün daha ortaya çıktığını ancak Türkiye'de henüz görülmediğini söyleyen Bakan Koca, çok yakında ülkemizde Sputnik V aşısına başlanacak dedi. Thodex'te iki milyar dolarlık vurgun iddiası. Türkiye'de işlem yapan kripto para borsalarından Thodex'te iki gündür işlem yapılamıyor. üç yüz doksan bir bin kişinin işlem yaptığı platformun kurucusu Fatih Faruk Özer'in iki milyar dolarlık kripto parayla Arnavutluğa kaçtığı belirtiliyor. Vurgun iddiası yargıya taşındı. Suç duyuruları üzerine başsavcılık soruşturma başlattı. Hindistan'da bir gün içinde rekor düzeyde korona vakası. Hindistan'da son yirmi dört saat içinde kaydedilen yeni koronavirüs vakalarının sayısı rekor düzeye ulaştı. Sağlık Bakanlığı'nın Perşembe günü açıkladığı verilere göre ülkede son yirmi dört saatte üç yüz on dört bin sekiz yüz otuz beş yeni koronavirüs vakası kaydedildi. iki bin yüzden fazla kişi de yaşamını yitirdi. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş yedi Amerikan sentinden altı lira kırk bir kuruştan ve altmış dört euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on sekiz, Sydney yirmi iki, Melbourne on yedi, Adelaide yirmi, Brisbane yirmi beş, Perth yirmi sekiz, Darwin otuz beş, Hobart on beş derece olması bekleniyor. Bir sonraki haber bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Sizin fikriniz bizim için önemli. Her türlü görüş, öneri ve değerlendirmeleriniz için elektronik posta adresimiz info et avustralya postasi nokta com nokta a u.